Bizi berdar etmeden açılın kapılar, şaha gidelim. <clears throat> Siyaset günleri gelip çatmadan açılın kapılar, şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. <clears throat> Güzel şahım çıktı Mola köşküne, can dayanmaz gayretine meşgulü. Seni beni yaradanın aşkına, açılın kapılar, şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. Kapı yok bacasından bakarım, yüreğimin aşk yoluna yakarım. <clears throat> Gözlerimden kanlı yaşlar dökerim. Açılın kapılar, şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. Her nereye gitsem yolum dumandır. Bizi böyle kılan ikrar imandır. Zincir boynum sıktı, halim yamandır. Açılın kapılar, şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. <clears throat> Çıkar bakarım da yolun başına, işin olan hep gidiyor işine. Bir ben mi düşmüşüm can telaşına, açılın kapılar, şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. <coughs> Allah Allah. Sabah seher vakti eser yerleri, dosta selam olsun urum elleri.
Bize peyik geldi şah bülbülleri, açılın kapılar şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim. Pir Sultan Abdalım, mürvetli şahım, yaram baş verdi sızlar ciğer, ciğergahım. Marşa direk olmuştur ahım, açılın kapılar şaha gidelim. Yıkılsın zindanlar, dosta gidelim.